Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Kolomb YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Bybit'in yapmış olduğu M N T yani Mantle Token ön satışına nasıl katılım sağlayacağız? Adım adım bunları anlatacağım. Ekranda göründüğü gibi bir günden kısa bir süre kaldı arkadaşlar. Detaylarını adım adım anlatmaya çalışacağım. Etkinlik iki kısma ayrılıyor arkadaşlar. İkisine de katılabiliriz ve ayrıca arkadaşlarınızı davet ederek M N T token kazanabilirsiniz. Bunu da anlatacağım. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle küçük bir hatırlatma yaparak başlamak istiyorum arkadaşlar. Kripto Kolomb ekibi olarak sizlere fayda sağlayacak içerikler oluşturmaya çalışıyoruz. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Arkadaşlar, Bybit borsası bir duyuru paylaştı. Bu duyuruda beş milyon ücretsiz M N T token sizi bekliyor diyor. Gelin detayları hep birlikte inceleyelim. Arkadaşlar, ücretsiz olarak iki bin dört yüz M N T'ye kadar token kazanma şansına sahibiz. Bu etkinlik iki kısma ayrılıyormuş. İlki Whitelist Genesis, ikincisi ise arkadaşlar halka açık teklif. Whitelist Genesis ile başlayalım. Şimdi arkadaşlar hazırlık dönemi otuz Haziran'la altı Temmuz arasındaymış. Yani altı Temmuz'da başlayacak. Bit varlıkları anlık görüntü alma zamanı beş Temmuz iki bin yirmi üç saat üç. Yani arkadaşlar fazla vakit kalmadı. Katılım dönemi arkadaşlar altı Temmuz'la on bir Temmuz arasında. Sonuçlarsa on bir Temmuz'da duyurulacak. Sonuçlar açıklandıktan altı gün sonra jeton dağılımı olacak arkadaşlar. Kilitleme dönemine geldiğimiz zaman kilitleme süresi yok arkadaşlar. Eğer ön satıştan hak kazanırsanız on yedi Temmuz'da direkt alabileceksiniz. on yedi Temmuz'da dağıtılacak. Katılım ayrıntılarına baktığımız zaman arkadaşlar, eğer bu ön satışı kazanırsak iki yüz M N T'ye kadar kazanabiliyoruz. Toplam kazanan on iki bin beş yüz, toplam tahsis iki buçuk milyon M N T olarak belirtilmiş. Zaten on iki bin beş yüzde iki yüzü çarptığımız zaman iki buçuk milyon M N T'ye tekabül ediyor arkadaşlar. Whitelist Genesis'e katılabilmek için arkadaşlar bize dört adım belirtmiş. Birinci adımda eğer hesabınız yoksa Bybit'e kaydolup bir hesap oluşturun diyor. İkinci adım birinci seviye kimlik doğrulamasını tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü adımda ise Bybit hesabınızda en az yüz bit bulundurun diyor. bir bit arkadaşlar sıfır nokta kırk altı yani yaklaşık kırk altı dolara tekabül ediyor. Biz düz hesap elli dolar yatıralım arkadaşlar. Türkiye saatiyle bugün arkadaşlar şu an beş Temmuz saat üçte varlıklarınızın anlık görüntüsü alınacak diyor. Fazla vakit kalmadı arkadaşlar. Dördüncü ve son adımda da katılım dönemi esnasında yüz U S D T taahhüt etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunları adım adım göstereceğim nasıl alacağız. Videonun sonunda hepsini göstereceğim arkadaşlar. Bu dört adımı yaptıktan sonra katılım sağlıyoruz arkadaşlar. Ve bunun sonucunda eğer bize çıkarsa iki yüz adet M N T token kazanmış olacağız. Bu arada arkadaşlar izlediğiniz video ödüllü bir videodur.
Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan iki kişi, kişi başı bizden iki yüz T L kazanıyor. Kazananları da bir sonraki videonun sabit yorumda açıklıyoruz. Şimdi diğer kısma bakıyoruz arkadaşlar. Tüm kullanıcılar için başlangıç arzı diyor. Yani halka açık tekliften bahsediyor. Katılım dönemi on iki Temmuz'la on yedi Temmuz arasındaymış. Bu arkadaşlar bu ikinci adım Whitelist Channels'tan sonra başlıyor. Sonuçlar on yedi Temmuz'da açıklanıyor arkadaşlar. Yine burada da on yedi Temmuz'da saat on üçte tokenların kilidi açılıyor. Beklemiyoruz arkadaşlar. Katılım ayrıntılarına baktığımız zaman yine yüz U S D T yatırmamız gerekiyor arkadaşlar. Katılım bedeli yok. Yani eğer bu ön satış bize çıkmazsa yine yüz U S D T'mizi çekebiliyoruz arkadaşlar. Burada V I P seviyeleri var arkadaşlar. V I P olmayanlar bin M N T'ye kadar kazanabiliyor. V I P bir ve iki olanlar iki bin M N T, V I P üç ve dört olanlar iki bin yüz M N T'ye kadar, V I P beş ve V I P Pro olanlar da iki bin iki yüz M N T'ye kadar kazanabiliyor. Toplam token dağıtımı da burada iki buçuk milyon M N T arkadaşlar. Bu halka açık tekliften de faydalanmak için yine üç basit adım var arkadaşlar. Bunları yapacağız. Hesabınız yoksa Bybit'e kaydolup bir hesap oluşturun diyor. Diğer adım birinci seviye kimlik doğrulamasını tamamlayacağız arkadaşlar. Ve son olarak da katılım dönemi esnasında yüz U S D T bulundurmamız gerekiyor. Bu yatırdığımız yüz U S D T'den sonra arkadaşlar etkinlik sona erince fonlama hesabımıza iade edilecek tekrar. Ve arkadaşlar burada da bir not var. Arkadaşlarınızı davet ederek M N T kazanın diyor. Etkinlik dönemi yine otuz Haziran ile on yedi Temmuz arası arkadaşlar. Bu dönem boyunca Bybit'e davet ettiğiniz koşulları karşılayan her referansınız için on M N T kazanacaksınız. Ödül miktarı yüz M N T ile sınırlıdır diyor. Yani en fazla on kişiden ödül kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ödüller sınırlı sayıda olup koşullar ilk karşılayan alır esasına göre ilk bin referans veren kullanıcıya dağıtılacaktır diyor. Ve bu yüzden acele etmemiz gerekiyor arkadaşlar. M N T token on yedi Temmuz iki bin yirmi üçte Bybit'te listelenecek arkadaşlar. Listelendikten sonra da U S D T, U S D C ve B T C paritelerinde işlem yapabileceğiz arkadaşlar. Özet geçmek gerekirse yüz U S D T paramızın olması gerekiyor ve yüz bit diyor. yüz bit de yaklaşık elli dolar ediyor. Yani yüz elli dolarlık bir paranız varsa arkadaşlar bu etkinliğe katılabiliyorsunuz. Bu ön satışa katılabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Bybit borsasına nasıl U S D T atarız bunu anlatacağım. Bunun için Binance borsasını kullanacağız arkadaşlar. Bunu ben size göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar Bybit borsasına giriyoruz. Girdikten sonra ana sayfada sağ altta varlıklar kısmı var arkadaşlar. Okla gösterdiğim gibi. Bu varlıklara tıklıyoruz. Ardından arkadaşlar yatırma seçeneğine tıklıyoruz. Yatırmaya tıkladıktan sonra arkadaşlar burada tavsiye edilenlerde U S D T görünüyor zaten. U S D T'ye tıklıyoruz. Burada arkadaşlar A seçiyoruz. T R C yirmi A'nı seçtik. Ve cüzdan adresimizi kopyalıyoruz arkadaşlar. Ardından Binance'e giriyoruz. Binance'e girdikten sonra arkadaşlar ana sayfada sağ altta cüzdan var. Cüzdana tıklıyoruz. Buradan spot'u seçiyoruz ve çekmeye tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından arama yerine U S D T yazıyoruz ve U S D T'yi seçiyoruz.
Kripto ağı ile gönder diyoruz. Biraz önce kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. A yine aynı seçiyoruz. Buna dikkat edelim. Buraya arkadaşlar ben yüz elli bir yazdım. yüz elli de yazabilirsiniz. yüz elli U S D T diyorum. Ve ardından çekmeye tıklıyorum. Paramız Bybit borsasına geçmiş oluyor arkadaşlar. Ardından tekrar Bybit borsasına giriyorum. Piyasalara tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan spot'u seçip arama yerine tıklıyoruz. Ve aramaya bit yazıyoruz arkadaşlar. Zaten işlem direkt geliyor bit U S D T diye. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından buradaki limiti piyasaya çeviriyoruz. Sonrasında buradaki rakamı elli U S D T yapıyoruz arkadaşlar. Ve bit al diyoruz. Ve Bybit hesabımızda hem yüz U S D T olmuş oluyor hem de arkadaşlar yüz bit, yani yaklaşık elli dolarlık bit almış oluyoruz. Ve arkadaşlar kimlik doğrulaması yapmak için de Bybit borsasında yine arkadaşlar ana sayfaya geliyoruz. Buradaki kafa sembolüne tıklayarak orada kimlik doğrulama seçeneğine tıklıyoruz ve kimlik doğrulamamızı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdilik anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.